Arkadaşlar hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Mükemmel bir video ile karşınızdayım. Ben çok mutluyum. Smurf hesabıma ejder operatör aldım. Şunun sesine bir baksanız arkadaşlar be. Aşırı tahrik edici değil mi be? Çok hoşuma gidiyor benim ya. Arkadaşlar ejder operatör ile mükemmel bir rekabetçi maç atacağız. Ejder operatörün hatırına kanalıma abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmuyorsun. Şimdi hep birlikte rekabetçi maçımıza geçelim. Bununla harikalar yaratacağım. Şunun renginin güzelliğine baksanıza, açık mavi ya. Efsane. Haydi hep birlikte oyuna geçelim. O ne? <laughs> Ya kanka ben niye deşte ölüyorum ya? 3 tane hookah var. Şaka mı bu ya? Buradalar. Kır şunu. Yardım et.
Uy.
Hayırdır aslan? Ya hamam hamam. Biliyordum ya.
Bekle bekle. 3.
İki defa misledim, şaka mı ya?
74 Viper, iki tane şey içi var. TP içi.
Ya bu ne oğlum? Spike bende, gel.
Spike B'de düştü.
Aldı dönüyor.
Daha geliyor. Adam belasını çaldın adam ya.
Ne oynadım be? <laughs>
Evet.
Atsam mı?
Oraya atma. Onun satayım.
Short var. Short killjoy.
O da short.
Heaven heaven. Heaven.
Ya kardeşim ejder hop şekli mekli diyordum şurada ya. Oğlum ejder hop çok iyi ya. Gel oğlum. Gel oğlum. Pikle. Operatör çekmiş it ya. Arkadaşlar ejder operatörü nasıl? Sizinle fazla konuşamadım. Ejder operatörle aşk yaşıyorum da şu an. Buna baksana ya. Bak uçak kafasına vuracağım ben de. Oyuna. Girdiler aya.
80.
Biri lambada. Solumda. O ne yapıyor lan B'de?
B'de var.
Yanlışlıkla teleport attı.
Göz
Aptal herif. Dönmezlerse net mallardır. Salaklar ya.
Site girdi.
Ya abi mal mı bunlar ya? Abi 4 tane B var. Biri teleportta belli yani. Dönsene ya. Beyin yoksunları ya.
Gir adam.
Burada var. Atladı. Helal.
Mal oğlum bunlar. Kafayı yersin ya. 4 tane B var. 4 4. A'ya dönsene. Her şeyimi sana göre ayarlamışım.
Bilmiyorum.
Biliyorlar ki beni. Bilmiyorlarmış.
Kafa yedi bir tane.
Bu ne oğlum, arkasına bile bakma özürlüler bunlar ya.
Site. Yo.
3 kişi vurdum arkadan, bir kişi de dönüp bakmadı lan. Hangi elo bura mı? Nasıl ölmedi lan o it? Bacağından yedi piç. 120 kafayı yersin. Biri burada işaret attım yerde. Şoku kat oraya.
Çıkaracağım.
Operatör var site.
Yok.
İkisi de iki tanesi var. Hızlı girmeniz lazım.
Sol.
Oğlum. O neymiş lan?
İkisi de burada. A boş.
Bir yere oynayın da.
A.
Aa
İkisi de burada hani.
A dön A dön.
boş da ya 10, 16 saniye.
Elbow'da diğeri herhalde.
Can yok lan.
10
Cypher oraya yetişiyor mu lan?
Yetişmez.
Yetişmez. El bitti. Save'de.
Güzel satış kanka.
İkisi de buradaydı. Viper 80 vurdu. İkisi de hala burada.
Ananı sikeyim. <laughs> İkisi de City kanka. Puso sola.
Helal helal.
Bu ne lan, pink girdi. Lan biri elbow. Elbow kaldırdı. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi bu takım hak etmemişti. Bir de karşıya bakalım. Karşı hak etti kardeşim. Şeylerine baksanıza, fraglarına. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmuyorsun. Hoşçakalın. Bay bay.